Mini etek giyen kız öğrenciler uyarılacak. Uyarılmazsa işte daha sonra bununla ilgili taciz anlamında kelimeler kullanıyor ve bir tim oluşturacağım, bunları da erkek öğrencilerden oluşturacağım diye bir iddia var.
Bu önerinin sahibi Antalya Kepez'deki Atatürk Anadolu Lisesi'ne yeni atanan kadın müdür yardımcısı. İddialara göre müdür yardımcısı Filiz G, 9 Şubat pazartesi günü okuldaki 31 sınıfın başkanıyla bir toplantı yaptı. Filiz G, öğrencilere kılık kıyafet konusunda uyarılarda bulundu. Toplantıda kısa etek giyen kızlara karşı sınıf başkanlarına bir dizi önlemleri anlattı. Ancak anlatılanlar yenilir yutulur cinsten değildi. Bazı öğrenciler toplantıda neler konuşulduğunu okuldaki diğer öğretmenlere aktardı. Öğrencilerin anlattıklarına göre müdür yardımcısı Filiz G, bu okulda kızlar kısa etek giyiyor, tayt giyiyor, okul kıyafeti giymiyor dedi. Bunun önlenmesi için de kısa etek giyen kız öğrencilerin peşine erkek öğrencilerin takılmasını, bundan rahatsız olacak kızların düzgün giyinmek zorunda kalacağını söyledi. Bu sözler 10 Şubat günü yapılan Öğretmenler Kurulu toplantısında öğretmenler tarafından gündeme getirildi. Filiz G ile başka bir öğretmen arasında söz konusu iddialara ilişkin konuşma, kurulun toplantı tutanakları kaydına da alındı. Filiz G o ifadeleri kullandığını doğruladı, aşırılıklara göz yumarsa, kızlar taciz edilirse kim suçludur dedi. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüdayi Vural olaya ilişkin soruşturma açıldığını ve konuyu takip edeceklerini açıkladı. Aynı zamanda Eğitim Bir Sen üyesi olan müdür yardımcısı Filiz G, ulusal kanalın telefonlarına ise yanıt vermedi. Olayı Eğitim İş Antalya Şube Başkanı Mehmet Balık değerlendirdi.
Kınıyoruz. Hele hele böyle bir çalışma bir eğitimciye yakışmıyor. Doğru bulmuyoruz. Umarım Kepez İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu konuyla ilgili önlemlerini alır. Konuyu ayrıntılı olarak inceler. Burada bir başıboşluk gözüküyor.
KESK'e bağlı Eğitim Sen'de konuyla ilgili suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı.